Evet arkadaşlar, Efes Antik Kent'teyiz. Aydın Kuşadası'nda. Şöyle göstereyim. Bir tarih. Kuş sesleri, karşımız dağlık, ormanlık. Şu anda restorasyon çalışmaları var. Her yerde taş var arkadaşlar. Antik kent. Şöyle tanıtım yazısını da göstereyim. Şimdi üst kısma çıkıyoruz. Orada neler var onu da göstereceğim. Evet, yürüyüşümüze devam ettik. Evet, bu kısmı da göstereyim arkadaşlar. Buradaki yazıyı da göstereyim. Ticari pazar yeri. Tarih arkadaşlar. Çok büyük bir tarih. Yani resmen burada o şeyi gözünüze canlandırıyorsunuz arkadaşlar. Tarihi hissediyorsunuz, yaşıyorsunuz.
Dünyaca ünlü yer Efes Antik Kenti, Aydın Kuşadası. Böyle motifleri de göstereyim. Bakalım daha neler göreceğiz arkadaşlar. Yürümeye devam ediyoruz. Gezintimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir yerden içeri gireceğiz. Evet arkadaşlar, burada devasa bir şey var. Şöyle göstereyim. Bu tarafını önce bir göstereyim. Yukarı doğru gidiyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Yani şöyle göstereyim. Kütüphane. Girelim arkadaşlar bir içeri. Şöyle yazıları göstereyim. Okumak isteyenler durdurup okuyabilsin diye. Etrafı da göstereyim.
Yukarı doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Taşları, şekilleri şöyle. Evet, burada yine değişik giriş kapısı gibi bir yer gördük. Hadrianus Tapınağı. Baharatçı yazısı var arkadaşlar. Şimdilik gördüklerimiz bu kadar arkadaşlar. Hani genel olarak göstereyim tabii içerilere çok girmeden. Ama yine bayağı bir tanıttığımız bir yer oldu. İzleyenler az çok bir fikir sahibi edinmiş oldu. Yukarıda yine daha değişik bir yer görürsem devam edeceğim. Şurada şöyle enteresan bir şey var. Ona da bir bakalım.
Less marble, less fresco, less mosaic. More in the front, bigger it is.
Evet arkadaşlar, hamam. Marius Hamamı diyor.
From the Austrians about 15, 20 years ago, when they were restoring the homes, they gone turn that place
Evet, yabancı turistler, dünyaca ünlü bir yer burası.
extra money.
Onlar da dünyanın dört bir yanından gelen turistler var.
You can stick your head inside.
Burayı geziyorlar.
We with the next size, we will see some of the quality.
And mosaics also. Let's follow up you.
Şurayı da yakından göstereyim bir son olarak.
It's written that second century AD, the city of it was
Yukarıda enteresan bir şey olursa devam edeceğim. Yoksa burada bitireceğim. Burası da çeşmeymiş. Yani bunlar nasıl yapılmış? Bu taşlar nasıl getirilmiş? Nereden bulunmuş? Nasıl böyle olmuş? Yani anlayamadığımız şeyler. Tarih. Resmen tarihin içindeyiz arkadaşlar şu anda. Şimdilik bu kadar diyelim.